Evet arkadaşlar, selamun aleyküm kıymetli Gurbetçi Baba ailesi. Kıymetli kardeşlerim, daha önce size bir çiçek bahçesi yaptığımı söylemiştim. O çiçek bahçesinin son halini sizlerle paylaşmak istedim kıymetli dostlar. İnanın gerçekten ben bu kadarını beklemiyordum. Ama e, gerçekten çok mükemmel çiçekler orada yeşerdi, çiçek açtı. Bunlar domateslerimiz. Konuya direkt domatesten, gülden ve domatesten girdim. Ee, eğer domates yapıyorsanız bahçenizde kıymetli dostlarım, şunu vermek istiyorum. Ee, e, bu bilgi olarak sizde saklı kalsın. Alttaki yaprakları alıyorsunuz. Üstteki çiçek açmış yaprakları ve dalları bırakıyorsunuz. Ee, enerjisini bu defa aşağıdaki yaprakları vermemiş oluyor ve daha çabuk büyüyor ve daha çabuk meyvesini veriyor. Evet kıymetli dostlar, sizler için bugün kısa bir video yapacağım. Şimdi hemen buradan çiçek bahçemize geçiyoruz. Evet kıymetli dostlar, daha önceki videomuzda bakarsanız, daha önceki videoda burada tamamen toprak göreceksiniz. Ama o kadar mükemmel çiçekler çıktı ki, hatta bunlar içerisinde bizim zencefil, e, fençiltiği dediğimiz Arap saçı bile dahi çıktı. E, bunu neden sizlerle çekiyorum kardeşlerim? Vallahi evinizin bir köşesine, bir açık alanına böyle çiçekli bir alan yapın ki hem görsel olarak, şov olarak güzel olsun, hem de arılar ve doğa faydalansın. Şimdi bakın, sizlere arıları çekmeye çalışacağım. Tabii kendimizi de sokturmazsak. Her tarafı şu anda o çiçeklerin her tarafında arılar vızır vızır çalışıyor. Dolayısıyla hem görsel olarak bir şov oluşturmuş oluyorsunuz kendi bahçenizde, hem de doğaya faydası olmuş oluyor. Bakın. Mis mis süper. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Harika. Buyurun dostlar, kıymetli kardeşlerim. Şunlara biz çocukluğumuzda kadife çiçekleri derdik de, bilmiyorum siz de gerçek ismini biliyorsanız yazın. Yorumlarda belirtiniz. Bunları bu şekilde alanımızın etrafına, kenar kısmına diktik. Diktikten e, kastım yani biz tohumlarını attık. İşin enter, enteresan yanı, bizim burası daha önce sebze bahçesiydi. Küçük bir sebze bahçesiydi. Aralarında burada düşen tohumlardan pazılar da çıktı. Vallahi zaten biraz sonra da şeyi göstereceğim size. Ee, sebze bahçemizi de göstereceğim. Belki bunu da ileride sebze bahçesini belki ayrı bir video yaparım. Tavuk yetiştirdiğimiz, yumurtalarını taze taze aldığımız alana, onların gübrelerini bıraktığı alana biz bahçeyi taşıdık. Sebze bahçesini.
Oradan gerçekten hemen hemen her sabah iki günde bir pazılarımızı alıyoruz. Güzel kavuruyoruz. Yumurtayla, şifa niyetiyle mükemmel bir şekilde lezzetli lezzetli yiyoruz. Tabii farklı sebzelerimiz de var. Onlarla size ayrı bir video yapacağım. Kısa bir video olarak. Buraya ayçiçek tohumu düşmüş. Bir tane burada var. Bir tane şurada karşıda. Havuzun başında da var. üç dört tane. Onlar aldı başını gitti zaten. Çiçeklerini de açtı. Kıymetli dostlar, harika. Mükemmel. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Arılara bakar mısınız? Doğa, arılar vızır vızır çalışıyor. Ve biliyor musunuz bilmiyorum da dünyada arılar olmazsa hiçbir şeyin döllenmesi gerçekleşmiyormuş. Bunu da size bir dip not olarak düşeyim. Bol bol çiçeklendirin etrafınızı kıymetli kardeşlerim. Öyle bir imkanınız, fırsatınız varsa bol bol çiçeklendirin. Meyveler dikin, ağaç fidanlar dikin. Malumunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yarın diyor kıyamet kopacağını bilseniz bugün yine bugün de yine ağaç dikiniz. Mis mis harika kokuyor. Süper.
Ulan mesaja bak diyorum sana.
Evet kıymetli dostlar. Çiçek bahçemiz bu öyle. Kısa bir videonun sonuna geldik. Yorumlarınızı, paylaşımlarınızı, abone olmayan varsa da abone olmaya herkesi davet ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Kalın sağlıcakla.